Dağlara kar yağmış bakın. Gece o kadar soğuktu ki. Bizim bu drone neden böyle bazen sıkıntı çıkarıyor, ben de onu anlamış değilim. Sürekli illa bize yani sıkıntı çıkaracak. Bakalım şöyle ya, bu gece çok soğuktu ve yağmurlu geçti. Demek ki yüksek tepelere kar da yağmış yani.
Battery level is low. Aircraft will return to the home point in 10 seconds.
Aha, ara bitti. Neyse tamam, gel gel sen artık eve dön. Siz de orada yemeğinizi yiyin. Bakın drone'u uçurdum. Yetene kadar rüzgar başladı. Sarıların sarısı gel bakayım. Sen birkaç gündür içeridesin, gel bakayım sarı. Ben o kafayı atmadan galiba bütün köpekler o kafayla bir şeyler yapmaya çalışacak. Bakın arkadaşlar. Komple yukarılara kar yağmış. Yani burada yağmış da sabah kalkmış. Gece çok soğuktu. Öyle böyle değil ya. Sabaha kadar yağdı neredeyse. Zalo sen ne yapıyorsun Zalo? Zalo. Zalo toparlanmış Zalo ya. Zindanı böyle tek acaba bıraksam gider mi? Gitmiyor. Şöyle bir çimenlere mimenlere doğru gitseydi, şu kalın tüylerini de dökseydi iyi olurdu ama dökmez. Tek başına hayatta gitmez Zindan Hanım. Öyle de kötü bir huyu var onun. Periz Bey siz ne yapıyorsunuz? Sarı gölgenin etrafında dönüyor. Onun yemeğini almaya çalışıyor. Bak dur. Geçen seferki gibi yapma. Ah, bak bu kadar basit.
Hani her zaman aynısını yapıyor. <laughs> Ey, ayağını da kaldırıyor beyefendi. Yalnız Pani'nin kafa mafa bayağı iyi olmuş. Bak sırf sarı geldi diye onunla ilgilendi. Bak bak. Deliyi görüyor musunuz? Lan ne çabuk yemek yediniz de ağlıyorsunuz. Pey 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 pey. Lan gölge hiçbir şey demedi ya. Gölge hiçbir şey demedi. Üstüne o gölgeyi kovacak. Bak görürsünüz. Neyse zaten ben çok vermiştim gölge. Hani yesin. Ağlıyor görüyor musunuz? <laughs> Seni manyak Nisko seni. E ama var ya gölge de hak ediyor yani. Ya o kadar böyle narin kibar bir şekilde yiyor ki. E tabi alışmış. Gerçi o da artık yemiyor. Yani gölge de yani birkaç gün önceki gibi yiyemiyor arkadaşlar. Çünkü artık süt üretmiyor. Hiçbir şekilde süt üretmiyor yani. Vermiyor yavrulara. O yüzden bu sefer ihtiyacı kadar yiyor. Fazlasını değil. Gölgeyi yavrulardan artık ayırmak lazım. Çünkü yavrular artık yani neredeyse 40 günlük oldular ya. 40 günlük oldular. Daha gölge ile bir işleri kalmadı. <clears throat> Sarıya bakın, sarıya bakın.
Ya bunu bırakırsak direkt gider zindanla kavga eder. Zindan olmasa bırakırdım. Artık sanki gölgeyle şey değil yani, böyle gölge istemezse kavga çıkmayacakmış gibime geliyor. Nisko bütün tabakları sil süpür Nisko. Sarı Bey'e bakın hele Sarı Bey. Gel kolke. Gel kolke. Bak görüyor musunuz? Mesela yakında olduğu bildiği için gitmiyor. Uzaktayken havlıyor ama şimdi zindan var. Zindan olmasa seni bırakırdık da. Şimdi nasıl yapacağız? Acaba zindanı diyorum ki buraya alalım. Aynen zindanı biz buraya alalım. Biraz Reyna'yı bırakalım. Zindanı bırakmak istemiyorum. Zindan tek başına gitmeyeceğini bildiğim için bırakmak istemiyorum. Pani görüyorsun Pani. Evet, Zindan Hanım'ı getirdim. Onu içeriye koyacağım. O Reyna hiçbir şekilde anlaşamıyorlar. Ama lan gel. Zindan. Zindan. Tamam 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 tamam. Tamam zindan, tamam zindan. Yok ya zindan. Zindan hiç durmuyor. Abi yok ya, Reyna var ya, Reyna hiçbir şekilde anlaşamaz ya. Ya ben de hemen zindanı içeriye alayım. Reyna'yı bırakayım ama ya yok ya, Reyna gider gölgeye sataşır.
Yok ya, boş şey yapmayacağım ya. Reyna abi yok ya. Nisko da var ya. O da olduğu için şimdi o olaylara dahil olduğu için Reyna onun yanına gelir, gölgenin yanına gelir. Yok yok. Vazgeçtim. Onu zindanın olmayacağı bir gün. Çek. Sarı, Pani, onların bağlı olduğu bir gün ikisini tek açarım. Hani sebebi de en azından hani böyle salık oldukları zaman Reyna veya gölge en azından o ikisi birbirine girmesin. Yok yok abi Reyna. Reyna deli ya, Reyna hiçbir şekilde dize gelmiyor yani. Hele hele sarıya bakın, sarı ne? Yani Pani yüzünden az kalsın büyük olay çıkıyordu yani, son anda zindanı çektim. Son anda. Hani böyle durmuştu, ben kendini vuracağını düşünmüyordum. Dediğim gibi yani bunlarla baş, hele hele Reyna ile baş edilmiyor. O yüzden hani Reyna'yı isteyene vereceğim arkadaşlar, haberiniz olsun. Daha önce de söyledim. Nedenlerini, sebeplerini söyledim yani. Sarı da gidecek, Reyna da gidecek ilk etapta. Baba. Vallahi billahi var ya, sırf ile olay yani. Olay çıkartmak için sağa sola koşturuyor, görüyor musunuz? Amaç o yani. Amacı o manyağın. Nisko nisko geceler. <laughs> Ya bir de çok korkusuz. Ya gerçekten çok korkusuz. Tereddütsüz yani bütün köpekler yanına gidiyor. Hiç. Hiç demiyor bunlar beni tutar, beni yutar. Yok öyle bir sıkıntı yok Nisko'da. Gel. Çekindiğim tek köpek sadece Duman yani. Duman çok kötü bakıyor. Duman sıkıntılı bir manyak ya. Be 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 be. Hey. Allah'tan o deli var ya, o deli şu an olayları bilmiyor. O deli gelmedi. O deli <laughs> vallahi var ya, Pani gelseydi zalimle sarı birbirine girmişti yani. Hem de kötü girmişti birbirlerine. Bak sarı görüyor musun? Sarı. Hiçbir köpekten çekinmiyor ama Nisko'dan çekiniyor. Nisko manyak. <laughs> Olabiliyor bu diyor, bu deli, bununla uğraşmayayım ben ya. Zalo yaralı, Zalo. Zalo. Yani bir kavga girme lütfen. Zalim için fark etmiyor ki. Toparlanmış. Kavga arıyor Zalo. Sarı gel gözünü seveyim sarı. Sarı da öyle bir manyak ki. Daha yaraları iyileşmeden kendine başka yaralar hemen açmayı başarıyor. Saniyesinde yani. Her biri bir yerden hırlıyor. Karabaş oradan hırlıyor. Duman buradan, sarı buradan, zalim buradan. Orada Reyna ki zaten o Reyna var ya, kendini oradan öldürüyor.
Vallahi var ya, sarı diyor ki zalim bak ayağını denk al. Yaralısın maralısın. Ben canımı sıkma diyor. Sarıların ne sülüsü. İyi iyi, sarı tamamen iyileşmiş. Dumanın kulübesi revire döndü. Revir. Sarı. Sarı. Ya sus sus. Az kalsın. Gene büyük bir sıkıntı çıkarıyordum başımıza. Zaten o Nisko var ya, o Nisko. O Nisko birilerine dalmak için vallahi bahane arıyor. Öyle öyle yeter ki biri bir şey yapsın da dalayım. Yani orada zindanla Reyna kavga etse o da kesin tutar yani. Kesin ya zindanı tutardı ya Reyna'yı tutardı. Bak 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 bak. Demek istediğim şey böyle oynayacaklardı ya. O gelirdi hop gölgeyi tutmaya çalışırdı. Çünkü o deli. Delidir, ne yapsa yeridir. O yüzden Reyna'yı maalesef bırakamayız. Hele hele sarı sarı sarı. Sarı sarı sarı. Ne var Zalo, ne var? Neyse bu gene bunu öldürdü. Valla az kalsın Nisko'nun yüzünden gene çok büyük bir olay oluyordu. <laughs> Aha. Gölgenin daha çekeceği var senin elinde. Hele bir de Harço'yu da getirdin mi buraya, sen o zaman gör Gölge Hanım. Sen artık ilgileştin. Koş koş gel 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 gel. Koş gölge koş gölge koş gölge. Pani izin vermiyor ki. Pani öyle o kadar şey yapıyor ki kaçmasına bile müsaade etmiyor. Koş gölge koş. Ve Kur'an bu durmuyor. Bu ya Karabaş'a ya dumana birine hücum edecek belli. Bu manyak yarası iyileşmiş, kendine yeni yaralar.
Bak hani görüyor musunuz yani sürekli tam tepeden tutmaya çalışıyor. Bak oyunda bile sürekli kafaya çalışıyor manyak. <clears throat> Neyse onlar oynasın. Manyaklar oynasın manyaklar. O da kendini orada öldürsün. Neyse gel gel Nisko gel ben seni bağlayayım. Sen durmayacaksın belli. Yapma! Hey. Görüyor musunuz? Ulan Nisko'ya saldırmaya çalışıyor manyak. Ne yapıyorsun sen ya? Ama Nisko oralı olmadı. Nisko zannetti ki o da oyuna katıldı. Vallahi yoksa Nisko'yla bu birbirine <laughs> gireceklerdi. Hey. Dur dur ben Nisko'yu bağlayayım. Nisko gel, Nisko gel gel gel. Hey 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 hey. Bak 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 bak. Gel gel Nisko gel. Gel gel ben seni bağlayayım. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Yoksa bir sıkıntı çıkacak.